Anadolu Kartalı 2023 Tatbikatı açılış töreni yapıldı. Tarihi gün, Türkiye nükleer çağa adım attı. Kremlin'den özel Erdoğan-Putin videosu. Rus basını, Erdoğan rahatsızlandı, Kılıçdaroğlu Rusya'ya göz kırptı. Çin'den Türkiye'deki seçime dair flaş açıklama. Milli Muharip Uçak uçuşa hazırlanırken 1 Mayıs sürprizi. Muharebe sahasında dengeleri değiştirecek Kemankeş ilk kez görüntülendi. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. 27 Nisan'da Konya'da çeşitli ülkelerden askeri personelin katılımıyla Anadolu Kartalı 2023 Uluslararası Taktik Uçuş Tatbikatlarının açılış töreni düzenlendi. 2 Mayıs 12 Mayıs 2023 tarihleri arasında Konya 3. Ana Jet Üst Komutanlığı'nda icra edilecek Uluslararası 2. Anadolu Kartalı 2023 eğitimi kapsamında 9-10 Mayıs 2023 tarihlerinde Havacılık Fotoğrafçıları Günü de yapılacak. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre tatbikatların amacı ve alanı hakkında katılımcılara ilk briefingler verildi. Daha sonra harita üzerinde katılımcılar tatbikatın senaryosu, belirlenen görevler ve tatbikat çerçevesinde gerçekleştirilecek faaliyetler hakkında bilgi sahibi oldular. Pakistan Hava Kuvvetleri'ne bağlı F-16 savaş uçakları Türkiye'ye geldi. Alınan bilgilere göre uzun bir aradan sonra Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan tatbikata geliyor. Tatbikatta İngiltere, Katar, Azerbaycan'ın da aralarında olduğu ülkelerden katılım olacağı öğrenildi. Türkiye nükleer enerjiye sahip ülkeler arasındaki yerini aldı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne nükleer yakıtın girmesiyle birlikte Türkiye nükleer tesise sahip olmuş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya lideri Putin, Akkuyu Nükleer Güç Santrali ilk nükleer yakıt getirme törenine canlı bağlantıyla katıldı. Kremlin, Akkuyu Nükleer Santrali'ndeki törenin başında Putin ve Erdoğan'ın birbirlerine el sallarken çekilmiş bir videosunu yayınladı. Türkiye'nin nükleer güç sahibi ülkeler ligine yükseldiğini ifade eden Erdoğan, bugün Türkiye'yi dünyanın nükleer güç sahibi ülkeler arasına sokacak büyük hamlenin sevincini paylaşmak için bir aradayız. Bu törenle milletimize olan bir sözümüzü gerçekleştirmiş oluyoruz. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin üretime geçmesinden bir önceki aşaması olan nükleer yakıtların santral sahasına getirilmesine şahitlik ediyoruz. Artık Akkuyu nükleer tesis hüviyeti kazanmıştır. 60 senelik gecikmenin ardından nükleer güç sahibi ülkeler arasına girmiştir, dedi. Törende konuşma yapan Rusya Devlet Başkanı Putin, gerçek anlamda Türk-Rus en büyük ortak projelerinden biri olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde önemli aşamaya gelinmesinde sizi tebrik ediyorum. Akkuyu, Türk-Rus tarihinin en büyük projelerinden. İki ülke pazarına da daha faal şekilde göstereceğiz. Türkiye'de gaz merkezi kurulacak. Türkiye'de kurulacak gaz merkeziyle ticaret artacak. Gazımızın üçüncü ülkelere yönelimi konusunda işbirliği konusunda karar verdik. Talebi olan yabancı ülkelere piyasa şartlarına satacak. Geçen sene Türkiye'ye 5 milyonun üzerinde Rus vatandaşı geldi. Türkiye için deprem konusunda gerçekten üzüldük. Can ve mal kaybı yaşadı. Türkiye hükümetinin nedenli zor görevler düştüğünü de anlıyoruz. Altyapı oluşturulacak. Burada da Türkiye'ye desteğimizi sağlamaya hazırız. Çok sıra dışı bir durumla karşı karşıyayız. Rusya, Türkiye'ye ilk tıbbi yardım gönderen ülkelerden biri oldu. Bütün bu yardımları gönülden yapıyoruz, dedi.
Kazak asıllı Rus stratejist ve siyaset bilimci Aynur Kurmanov, Polit Navigatör'de kaleme aldığı makalesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rahatsızlanması nedeniyle Rusya'nın onu desteklemeye değmeyeceğini ima ettiğini yazdı. Kurmanov şöyle devam ediyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 25 Nisan Salı günü Ülke TV'ye röportaj verirken aniden rahatsızlandı ve ülkede devam etmekte olan seçim kampanyasının geleceğine ilişkin birçok soruyu gündeme getirdi. Doğal olarak bu durum kısa bir süre önce Batı medyasına 14 Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinin ilk turda kazanacağını söyleyen muhalefet cephesinde heyecan yarattı. Dahası bu arka plan karşısında Millet İttifakı'nın tek Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçim zaferinin Türk-Rus ilişkilerini olumlu bir yöne taşıyacağı umudunu dile getirdi. Hatta t24.com.tr'de Moskova'ya hitaben yazdığı mektupta kendi iktidarları döneminde iki ülke arasındaki ilişkilerin nasıl gelişeceği sorusuna kısa ve ilginç bir yanıt verdi. Öngörülebilirlik, haysiyet ve saygı. Dünyadaki Rusya karşıtı yaklaşımları doğru bulmadığını vurgulayan muhalefet lideri, dünyadaki Rusya karşıtı yaklaşımları doğru bulmadığını vurgulayan muhalefet lideri, dünyadaki Rusya karşıtlığının ırkçılık ve insanlık suçu olduğunu söyledi. Dünya basınında yer alan haberlere değinmek isterim ki benim başkanlığımda ve Millet İttifakı döneminde Türk-Rus ilişkileri mevcut durumdan farklı gelişecektir. Hükümetimizde her zaman Türkiye'nin çıkarlarını gözeteceğiz. Bu doğrultuda Türk-Rus ilişkilerinin sağlıklı ve onurlu bir şekilde devam etmesi Türkiye'nin çıkarınadır, dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanlarının Moskova'yı ve dolayısıyla Pekin'i yatıştırmak ve Batı yanlısı bir siyasetçi imajını değiştirmeye çalışmak için durumdan yararlanmayı önerdikleri sonucuna varılabilir. Muhalefet böylece bir yandan algı oluşturmaya çalışırken diğer yandan da sağlığı da dahil olmak üzere zorluklar yaşayan Erdoğan'ı sonuna kadar desteklemeye değmeyeceğini ima etti. Bununla birlikte muhalefetin bu konumda bile iktidara geleceği kesin değildir. ABD'nin ünlü yayın organı Politika bile Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun ilk turda %50'şer oy alacağını gösteren ve dolayısıyla ikinci tura kalacağını öngören bir anket yayınladı. Aynı gazete Kılıçdaroğlu'nun dış politika başdanışmanı Ünal Çeviköz'ün muhalefetin iktidara gelmesi halinde İsveç'in NATO'ya katılımı konusunu derhal olumlu bir şekilde çözeceğini söylediğini aktardı. Moskova konusundaysa muhalefet kesinlikle daha sert bir tutum takınacak ve ABD ile tam bir dayanışma içinde olacak ki bu da Erdoğan'ın mevcut dış politikasının çoğunu reddedecek olan muhalefetin Batı yanlısı gündemini bir kez daha ortaya koyuyor. Washington ve Brüksel'in artan baskısı karşısında Erdoğan yönetimi özellikle ABD Büyükelçisi Jeff Flake'in Kılıçdaroğlu ile görüşmesinden sonra Amerikan karşıtı söylemlerinde giderek daha radikal hale geliyor. Örneğin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptığı açıklamada Avrupa diye bir şey yok. Bunu kafanızda büyütmeyin. Amerika var. Avrupa Amerikan konvoyunda sadece bir bileşiktir.
Bundan hiç şüpheniz olmasın. Türkiye tarihi değiştiriyor. Bu tarihi tamamen değiştirecek bir seçimdir. Bu yüzden Amerika bastırıyor, Avrupa bastırıyor. Bu Tayyip Erdoğan'ın seçimi değil. Bu Türkiye'nin gelecek nesillerinin seçimi. Bu Türkiye'nin tam bağımsızlık seçimi, dedi. Bu da bir kez daha gösteriyor ki Erdoğan yönetimi onunla ya da onsuz hala nesnel olarak Doğu'yla yakınlaşmaya yöneliktir ve buna NATO içindeki çatışmalar ve Washington ve tüm Batı'yla artan çatışma eşlik edecektir. Bu nedenle Rusya ve Çin'in Türkiye'deki iktidar koalisyonuna desteği, mevcut olumlu yapıyı korumak ve bu ilerici süreci tersine çevirme girişimlerini önlemek açısından kritik bir önem taşımaktadır ifadelerine yer verildi. Çin, devlete ait Çin Küresel Televizyon Ağı'nın ABD'deki yayın kuruluşunun tepkiye yol açan sosyal medya paylaşımlarının ardından Türkiye'deki seçimlerin ülkenin iç işi olduğunu, Çin'in karışmaya veya müdahale etmeye niyetinin olmadığını bildirdi. Dışişleri Bakanı Mao Ning, Pekin'de düzenlediği ortak basın toplantısında CGTN Amerika'nın Twitter'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık durumuna ilişkin yanlış bilgiler içeren paylaşımı ile ilgili değerlendirmede bulundu. Yayın kuruluşunun kaynak belirtmeden yaptığı paylaşımların daha sonra kaldırıldığını fakat düzeltilmediğini, sosyal medyada başka medya kuruluşları ve kişisel hesaplarda yayıldığını hatırlatılması üzerine Sözcü Mao, bahsettiğiniz olayın ayrıntılarını bilmiyorum ama şunu söylememe izin verin. Türkiye Çin'in dostudur. Çin, ülkelerin iç işlerine karışılmasına daima karşıdır. Seçimler Türkiye'nin iç işidir. Çin buna karışmayacak veya müdahale etmeyecektir, dedi. CGTN Amerika dün Twitter hesabında yaptığı iki paylaşımda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık durumu ile ilgili dezenformatik içerikler sunmuştu. İletişim Başkanlığı'nın Dezenformasyonla Mücadele Merkezi de sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda bazı sosyal medya hesaplarından paylaşılan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kalp krizi geçirdiği ve hastaneye kaldırıldığı yönündeki iddialar doğru değildir ifadelerini kullanmıştı. CGTN Amerika paylaşımlarında iddialarına kaynak göstermezken haberler yalanlandığı halde düzeltme yapmamıştı. Milli Muharip Uçak bu yılın sonunda yapılması hedeflenen ilk uçuşuna hazırlanıyor. 1 Mayıs'ta TUSAŞ'ta Milli Muharip Uçak için tören düzenlenecek. Milli Muharip Uçak Ürün Baş Mühendisi Emre Yaban, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi olarak 2006 yılında başladıkları tasarım serüveninin Milli Muharip Uçak'ta artık son kademesine geldiklerini söyledi. İlk başta nasıl uçak tasarlanır, bunun aşamaları nelerdir, bu aşamalarda hangi dokümanlar çıkarılır, bunun organizasyonu nasıl yapılır ve altyapısı nasıl oluşturulur gibi konularda Hürkuş projesiyle önemli tecrübe edindiklerini belirten Yaban, daha ileri aşamaya gidip Gökbey projesine başladıklarını, Hürjet'le çıraklığın kalfalığa gittiğini ifade etti. Hürjet'in yakın zamanda uçtuğunu anımsatan Yaban şöyle konuştu. Artık bu kalfalığın daha üst seviyesi olan sistemlerimizin de tamamen yerli olduğu bir uçağı tasarlamak için Milli Muharip Uçak havacılık sanayimizde kritik öneme sahip. Sadece uçak yapmayı öğrenmiyoruz. Uçak sistemlerini de yaptırmayı öğretiyoruz ve öğreniyoruz. Bunun için de havacılık altyapımızın tekrar canlanması gerekiyor. Daha önce yapılmamış olan bir şeyin Türkiye'de altyapısını oluşturup Kazan Ovası dediğimiz bölgede havacılık kümelenmesinde bulunan Firmaların geliştirdiği sistemlerle uçağımızı uçurmayı planlıyoruz. Sonrasında seri imalata doğru giden yolda 7 prototip tasarlayacağız. Ardından uçakların, sistemlerin testleri yapılacak. Uçuş ve yer testleri olacak. Bunun yanında bazı uçuş test platformlarımız olacak. Bazı platformlarda da testlerimizi gerçekleştireceğiz. Uçağımızı 2028 itibarıyla hava kuvvetlerimize teslim etmeyi planlıyoruz. Havacılıkta her prototipin bir aşama olduğuna işaret eden Yaban, ilk aşamada üretilen uçaktan çok daha farklı bir uçağa doğru adım adım gidecek bir süreç izleneceğini anlattı. TUSAŞ tarafından yürütülen havacılık projelerine ilişkin 1 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilmesi planlanan törende Milli Muharip Uçağa nasıl bir yer ayrıldığına yönelik soruya da Yaban, Milli Muharip Uçak'la ilgili bir sürpriz yapacağız 1 Mayıs'ta. Şimdi açıklamayayım, sürprizimizi bekleyin diyeyim karşılığını verdi. Milli Muharip Uçak Ürün Baş Mühendisi Yaban, projenin önemine ilişkin şu değerlendirmede bulundu. Hiçbir bağımlılığı olmayan uçağımızı tamamen kendimizin kontrol ettiği, sadece uçağımız değil, uçağımızla beraber kontrolünü sağlayacağı sistemlerin yanında olduğu bir kuvvet çarpanı, bir sistem tasarlıyoruz. Milli Muharip uçağımızı sadece bir uçak olarak adlandırmak doğru olmaz. Sistemlerin sistemi ve bu sistemin lideri olarak adlandırmak daha doğru olacaktır, dedi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın mini seyir füzesi olarak bahsini geçirdiği Kemankeş dolanan mühimmatı Teknofest 2023 sırasında ilk kez görüntülendi. Stratejik hedeflere karşı kullanılmak üzere Baykar tarafından geliştirilen Kemankeş, kanatlı bir dolanan mühimmat. Akıncı TİHA, Bayraktar TB2 ve Bayraktar TB3 SİHA'lardan kullanılacak Kemankeş mühimmatı 200 artı kilometre menzile sahip. 1 saat havada kalış süresine sahip Kemankeş Kagem, sahip olduğu turbojet motoru sayesinde hızla hedefine yönelebiliyor. Otonom uçuş gerçekleştirme kabiliyeti de bulunan Kagem, cephe gerisindeki stratejik hedefleri imha etmesi için özel olarak tasarlandı. Yapay zeka destekli optik güdüme sahip Kemankeş, 18.000 fit irtifaya kadar görev yapabiliyor. Azami 0.7 Mach süratle hedefine dalışı gerçekleştirebilen mühimmatın normal seyir sürati ise 0.3 Mach. Baykar'ın daha ağır ve uzun menzilli dolanan mühimmatlar üzerine de çalıştığı tahmin ediliyor. Bayraktar Kemankeş, Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar Akıncı TİHA, Bayraktar TB2 SİHA ve Bayraktar TB3 SİHA'ya entegre edilerek görev yapabilecek. Yaklaşık bir saat havada mini akıllı seyir füzesi sahip olduğu jet motoru sayesinde süratle yol alarak düşman hattı gerisindeki en riskli hedeflere karşı etkinlik gösterebilecek. 200 artı kilometre görev menzili olan Bayraktar Kemankeş, 50 kilometre haberleşme menziline sahip. Ayrıca yapay zeka destekli otopilot sistemiyle otonom uçuş gerçekleştirip stratejik hedefleri yüksek hassasiyetle etkisiz hale getirerek muharebe sahasında dengeleri değiştirecek. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.